Ağzına değme çöpe.
Gel bakayım.
Kuşa bak.
Kakula bu da da.
Ha.
Dede.
Ha.
Ha?
Yedi bak.
Ha?
Yedi hepsini. Gördün mü?
Ne Kaan bu?
Evet.
Deve kuşu.
Büyük kuş.
Deve kuşu muymuş bu?
Ha?
Evet.
Gel bu taraftakine bakalım gel. Keçilere bakalım gel.
Deve kuşu, deve kuşu, deve kuşu.
Keçi var burada. Gel keçilere de bakalım.
Aa, bu burada.
Evet.
Baba da burada.
Aa, kuzulara bak.
Ha, küçük kuzulara bak.
Bak. Ne diyor bak bak.
Ha, buraya çık da burada resmini çekelim.
Gel bir bak bir bak.
Bak kuzulara bak.
Aa, keçi.
Bak çok tatlı.
Şey yaban keçisi. Elinde bir şey yok ki yiyecek.
Ne, korktun mu?
Elini ısırma lan.
Baba büyük.
Korktun mu?
<laughs>
Büyük mü bu? Şu küçük bak. Bu büyükmüş.
Ha?
Bunu istemiyormuş. Biz küçük istiyormuşuz.
Gel bak bak.
Yok büyük.
Gel yürü bak buradan bak hadi gel.
Küçük.
Evet bir bak keçilere bak kuzu.
Anne.
Ben bakıyorum annem, seni tutuyorum. Onlar buraya çıkamaz ki.
No.
Kafesli ya bebeğim.
İyi. Ha?
Onlar kafesli ya, buraya gelemezler.
Kuş. Kuş.
Evet.
Da kadar kuş.
Gel bakalım. Bunlar keçi, kuş değil anne.